Evet arkadaşlar, bu son infaz düzenlemesi, daha doğrusu sekizinci yargı paketi ile ilgili birçok soru geliyor. Bu da çok normal. Özellikle mahkum yakınları çoğu şeyi bilmiyor. Yatar diyorsunuz mesela, yatarın ne olduğunu bile bilmiyor. Çok normal. Şimdi gelen en çok sorular hangileri? Bunlara tek bir video ile cevap vermeye çalışacağım. Birincisi arkadaşlar, en çok sorulanlardan birisi disiplin affı. Disiplin affının geleceği konuşuluyor. Bu bir iddia. Biliyorsunuz daha önce de söyledim, bir sürü söylenti olur, af söylentisi falan filan ama disiplin affı olayı basit bir mevzu olduğu için bu gerçekten doğru olabilir. Yani firar etmiş olanlar, açık cezaevinden firar etmiş olanlara bir kereye mahsus disiplin affı gelebileceği konuşuluyor. Onun dışında adli sicil affı gelmesi gündemde ki daha önce de demiştim, işsizlik oranı o kadar had safhada ki biraz da iktidar bunu getirmek zorunda kalacak gibi görünüyor. Bunun dışında arkadaşlar ne sorulmuş? İşte her zamanki sorulardan en önemlilerden birisi e, dosyası Yargıtay'da ve istinafta olanların bundan faydalanıp faydalanamayacağı. Anayasa Mahkemesi'ne bununla ilgili başvuru yapıldı demiştim. Ama bir önceki videomu izlediyseniz Fethi Yıldız'ın Anayasa Mahkemesi ile ilgili garip görüşlerini de orada aktarmıştım. Şimdi geçen gün yine bir e, video izledim. Hukukçu geçinen birinin videosunu. Diyor ki e, işte bu yasa çıkmadan hemen önce e, Yargıtay'da ve istinafta dosyası olanlar vazgeçmiş olsaydı onlar kurtulacaktı. Ya kardeşim, sen hukukçu musun? İnsanlarla alay mı ediyorsun? Derdin ne bilmiyorum yani. Ya sen Yargıtay hakkından vazgeçtiğin anda Yargıtay bunu hemen onaylayacak mı zannediyorsun? Hemen dosyaları yetiştirecek mi zannediyorsun? Senin gibiler yüzünden bir sürü kişi Yargıtay ve istinaf hakkından vazgeçti. Bu adamlar veya kadınlar tutuksuz yargılanıyordu. Şimdi hepsi içeri girdi. Hep sizin yüzünüzden. Belki yeni bir düzenleme olacak. Belki o Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuru kabul edilecek. Yargıtay ve istinafta dosyası olanlar da bundan faydalanacak. Ama adamlar içeride yatıyor sizin yüzünüzden. Bunu nasıl açıklayacaksınız? İkincisi, hukukçuyum diyorsun sen ya. Ya sen hukukçu olarak insanlara hakkınızdan vazgeçin diyemezsin.
Sen buna çözüm üreteceksin ya. Anayasa Mahkemesi'ne sen başvuracaksın. Meclise sen yazı yazacaksın. Bunu normal vatandaş nasıl yapsın? Tabii Anayasa Mahkemesi'ne başvuru için size gelsinler, para ödesinler. Siz de parayı alın, öyle yapın değil mi başvuruyu? Derdiniz hukuk falan değil ki. Para. Başka hiçbir şey değil. Yani arkadaşlar Anayasa Mahkemesi inşallah e, doğru karar verir ve inşallah Fethi Yıldız'ın konuşmasına paralel bir şekilde işlemez bu durum ve e, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar kabul görür. Onun dışında arkadaşlar denetimli serbestlik süresiyle ilgili çok soru geliyor. Ee, işte bir yıl mı, üç yıl mı, biz ne kadar faydalanacağız falan filan. Şimdi eski yatanlar zaten eskisi gibi. Mesela üç yılsa üç yıl, bir yılsa bir yıl bundan faydalanacak. Onun dışında lehte olan kararlar geriye doğru işlediği için mesela bir yıl denetimli süresi var ama adam on yıl cezası var. Yeni e, düzenlemeye göre denetimli serbestlik süresi beşte bir olacağından denetimli serbestliği bir yıl yerine iki yıl olacak. Yani beşte bir olacak. Onun yanında şimdi şöyle zannedenler var. İşte yirmi beş otuz yıl cezası olan kişi beşte bir, beş altı sene denetimli süresi olacak. Öyle bir şey yok. Denetimli serbestlik süresi üç yılla sınırlı. Bunu da bilelim. Yine en çok sorulanlardan birisi, mahkum yakınları bunu çok soruyorlar. Tekerrür ne demek? Şimdi arkadaşlar tekerrür adından belli oluyor zaten. Tekrar etmek. Bunu yapan kişiye de mükerrir deniyor. Bu iş yapıldığında da mükerrer duruma düşüldüğü anlamına geliyor. Şimdi birisi bir ceza aldı diyelim. Bu cezayı aldıktan sonra bir suç daha işlerse bu birinci tekerrür oluyor. Birinci tekerrürde nasıl bir işlem olur arkadaşlar? Yatarı artar. Yani atıyorum bir bölü iki yatıyorsa üç bölü iki yatar. üç bölü iki yatıyorsa dört bölü üç yatar. Böyle bir şey olur. Yani cezaevinden çıkma süresi uzar. İkinci tekerrürde ise yani bir suç işledin, ikinciyi işledin, üçüncüyü işledin. O zaman ne oluyor? İkinci kez mükerrir duruma düşüyorsun. Buna da ne diyoruz biz? Dörtte dört diyoruz. Dörtte dört nedir diye soranlar da çok oluyor. Dörtte dört demek cezanın tamamını kapalıda yatacaksın demektir.
Bu yeni düzenleme işte bunu ortadan kaldırıyor. dörtte dördü dörtte üçe çekiyor. dörtte üçe çekmesi tamam, cezayı düşürecek. O ayrı mesele ama çok daha büyük avantajı ne? Açık cezaevi avantajı olacak ve denetim serbestlikten faydalanacak. Bunlar çok çok önemli avantajlar olacaklar. Bunun yanında örgütlü suçlarla ilgili sorular var. Örgütlü suçlarda hiçbir şey yok arkadaşlar. İndirim falan hiçbir şey yok. Örgütlü suçlardan cezası olanlar aynı şekilde cezalarını yatacaklar. Yine hakeza koşullu salıvermesi geri alınan kişilere yönelik de bir düzenleme yok. Onlar da yine cezalarını aldıkları gibi yatacaklar arkadaşlar. Bunların dışında e, çoğu düzenlemede kapsam dışında bırakılan suçlar olur. İşte örgütlü suçlar hariç diyelim. E, burada kapsam dışında bırakılan hiçbir suç yok. Herkes yeni düzenlemeden faydalanacak. İnşallah sorularınıza cevap bulmuşsunuzdur. Yine de başka sorularınız olursa e, yorumlara yazarsınız. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Bu arada ben her gün bu sorunları iletmek için hem bakana hem Ersan Şen'e sürekli tweet atıyorum. Bakana neden attığım zaten ortada. Ersan Şen'e de e, medyatik olduğu için, çok bilgili olduğu için ve sözünün geçebileceğine inandığım için sürekli tweet atıyorum. Bu tweetleri daha önce e, videomda paylaşmıştım. Açıklama kısmına da yazmıştım. Sizler de aynı şekilde bu tweetleri her gün atarsanız emin olun çok büyük faydasını göreceğiz. Görüşmek üzere.